Evet, bu videoda da tipik bir yeni MATLAB öğrenen öğrencinin en çok karşılaştığı hata, yani Matrix Dimensions Must Agree hatasından bahsedeceğim. Şimdi tipik olarak bir öğrenci ne yapar? Mesela bir işlemler yapar. Bu direkt command window'da olmak zorunda değil de script'te de yazar mesela. Yapar yapar yapar. Bir yerlerde şöyle bir şey yapabilir ama mesela şöyle bir vektör olur. Mesela iki fonksiyonu çarpmak ister. 4, 4 olsun. Ne yapar? Çarpı der. Şöyle 1, 3, 5, 7 der ya da 6 der. Bunları çarpar ve böyle bir küt hata alır. Inner Matrix Dimensions must agree. Şimdi bu en çok karşılaşılan, daha yeni öğrenen, MATLAB'ı yeni öğrenen birisinin karşılaştığı bir hata. Bu hatanın gelmesinin sebebi, yani böyle bir şeyle karşılaşmanızın esas sebebi, siz düşündüğünüz normalde mantıken yapmak istediğiniz çarpımı matris çarpımı şeklinde yazdığınız için böyle bir hata geliyor. Ondan kurtulmanın yolu, az önceki videoda zaten ondan bahsetmiştim aslında. Noktasal çarpım yapmaya karşılık geliyor sizin düşündüğünüz çarpma, doğal yapması, çarpma işlemi. O da bu. Ancak şöyle yaptığınızda ve bunların boyu yine uyuşmazsa, yani şu iki vektörün boyu yine uyuşmazsa yine hata alacaksınız. Yani bu da şundan dolayı mutlaka siz iki vektörü çarparsanız noktasal, yani skalar çarpım yaptığınızda mutlaka eleman sayılarının, daha doğrusu boyutlarının eşit olması lazım. Biri 1'e 4'lük, biri 1'e 3'lükse olmaz. Onu çözmek için de yapabileceğiniz bazı şeyler var. Mesela sıfır ekleme, zero padding diye bir şey vardır. Sıfır eklersiniz. Yani mesela onun yerine şu elemanı yokmuş gibi düşünürsünüz. Daha doğrusu sıfır değerini alıyormuş gibi düşünürsünüz. Yani verilmediyse size yanına bir sıfır eklersiniz boş olanın. Bu şekilde o değer size sıfır olarak dönecektir. Böyle böyle bir çözümler üretebilirsiniz. Tamam. Dediğim gibi Matrix Dimension Must Agree hatası çok fazla karşılaşılan bir hata. Ancak güzel bir şey. Şu anlamda güzel. Yani bu hatayı çözmesi kolay. Kodda tek yapmanız gereken şey, gider hata olan yeri bulursunuz ve vektörün boyutları ya uyuşturacak şekilde çarparsınız ya da noktayı unutmuşsanız nokta koyarsınız filan falan. Yani çok kolay bir şekilde üstesinden gelebileceğiniz bir hata. Tipik bir yeni MATLAB öğrenen öğrencinin karşılaştığı hatalardan biri. Tamam. Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.